Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kalecilerden oyun oynayacağız. Bakın arkadaşlar. Bakın bütün takım kaleci ve kalecilerden futbol oynamaya çalışacağım. Bir de Dream League Soccer. Acaba nasıl olacak arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Böyle kadromuz. Ve şimdi maça başladık. Bu oyuncuların hepsi kaleci arkadaşlar. Ter Stegen. Kaleci
Aksu da var değil mi kanka?
Semih kaleci oyunda. Arkadaşlar Hugo Lloris aldı. Hugo Lloris dışarı. Altay Bayındır yok oyunda.
Sen almadığın için.
Yo baktım Altay Bayındır ya.
Var dedin ya.
Yok dedim. Ben hiçbir şey demedim ki.
O Muslera.
Muslera var. Ama
Muslera çalımlarıyla hiçbir şey yok ya. Bak Muslera'ya bak. İyi de Muslera'nın yüzüne şey
Ama oyun mu kanka bu? Keşke FIFA'da bir futbol oyunu. Hayır vermeyeceksin. Demin o adama yaptım. Vermedin. Şimdi ona da vermeyecek.
Anne. Piyasadaki oyunlardan al istiyorum.
Gel buraya. Aksu, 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 Aksu. Arkadaşlar ben kimle oynuyorum? Villarreal mı? Bakın ben. Arkadaşlar şimdi kim bu?
Kanka hepsini oynuyorum ama ya.
Muslera kafayı karşıladı. Kurtois. Kurtois.
Uf ya bak. Oyun yüklediğim şeyleri hiç silmek istemiyorum.
Ve bir çalım. Muslera. Muslera. Peter Schick. Yani Schick. Schick ama Peter Schick işte. Onun okunuşu işte Peter Schick arkadaşlar. Bastırın. Haydi cimbom haydi.
Kanka bu oyunun adı ne ya?
Dream League Soccer.
Acaba bilgisayarda oynanır mı?
Hugo Lloris.
Kanka bunun hızlı koşuluyor mu?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Galiba koş.
Ne anne?
Şimdi.
Hızlı koşmuyorsun da.
Aha. Ve gol! Müthiş bir gol! Semih Aksu.
Semih Aksu. Semih Aksu, Semih Aksu, Semih Aksu.
Arkadaşlar şarjım bitiyor, o yüzden şuradan hemen açayım. Arkadaşlar
Ha.
Arkadaşlar hemen girelim ikinci yarıya ve başladık Alisson. Ter Stegen.
İşe mi hastaneye mi?
Ha, hastaneye gitti, işe değil o. Ne yapacak?
Arkadaşlar Buffon, Buffon, Buffon pası.
Parka mı?
Aksu direkt. Aman kaleci.
Efe, parka gideceğiz. Sen de gelmek istersin. Ama anneden izin alacaksın, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar Mertcan şurada.
Pardon. Bugün biyoloji dersindeyiz, tamam mı? Ben de önce Melike'yi kaldırdı. O yapamayınca hemen o da yapamayınca ben de içimde bir gaflet Allah'ım niye hikmetse yani o da. Kalkayım dedim. Hani şansımı dedim yalnız tabii. Neyse kalktım, yanlışmış, doğru yapmak için gel beraber yapalım dedi. Tamam dedim. Güzel güzel ilerliyorum. Sonra bir anda bir heyecan bastı beni.
Hı.
Sonra 4 tane 1 çarpacağız. Ben de onu 4 çarpı 1 olarak algıladım. 4 tane 1 var ya, öyle algıladım, 4 dedim.
Tamam evet, 4 çarpı 1 4.
Ama işte öyle değil. Sen hepsini teker teker çarpacaksın.
Ha.
Ondan sonra dedi ki arkadaşlar 10. sınıfa gelmişsiniz, bu kadar basit bir şey yapamıyor musunuz dedi.
Anlamadım deseydi.
Ben orada da kaldım öyle, orada da bir şey diyemedim. Ya onların bir şey demesi umurumda değil de hoca ne düşünüyor onu şey yaptım.
Arkadaşlar tabletim çok kayıyor.
Sonra
Olmuyor.
Bir tane sen de sordun. Önce öğrenebildiğin içindeydin.
Hadi be.
Senin işin şey.
Arkadaşlar şu an PES'i yükledi, bağlantı hatası yaşıyor.
Ya bak başım ağrıdı
Hayır kanka. Burada oynamayacağım.
Sen işin iş.
Valla başı çok kötü ağrıyor.
Normal şeyde oynayacağım.
Anne.
Gel kanka, buradan oynayacağım.
O belki de unutmuştur. Sen hala aklında tutuyorsun.
Ya dün de ne oldu biliyor musun? Benim bir tane hani ben size geldiğim gün odaya gitmiştim. Babam o sırada gelmişti, telefonda konuşuyordum ya.
Ha.
O gün benim bir arkadaşım vardı orada, tamam mı?
Kanka hani kolla oynanan oyun var ya.
Biz konuşuyoruz ediyoruz. Ondan sonra onunla konuşuyordum bir gün.
Arkadaşlar kaleci. Hep kaleci. Kale. Kanka kalede kim var sizin?
Bir de bunun da bir arkadaşı varmış.
Bilmem. Bizim kalede şey var, Navas.
Bu arkadaş da beni kıskanıyormuş.
Hı.
Namaz.
Ben dedim ki ona bir gün hani dedim kıskanmasına gerek yok zaten dedim.
Namaz gidiyor. Namaz. Namaz? Namaz mı adı?
Hatta o gün görüntülü konuşurken de ona
Navas.
Dallas.
dedim ki şu an al dedim müsaitse
Navas.
Namaz.
konuşalım zaten dedim.
Ne yapıyor?
Kız bana demiş ki şey demiş şu an müsait değilim
Oy! Oradan gol olsaymış çok iyiymiş.
Arkadaşlar ben takım böyle oynayayım.
yatacağım demiş.
Ama herkesin hızı çok düşük arkadaşlar.
İşte biz zaten alacaktık onu.
Kalecilerim mi?
Evet.
Neyse ondan sonra şey oldu.
Niye acaba ya?
Kaleciler gerçekte oyuncu değiller ki.
Kızın o zaman Instagram hesabını takip ettim.
Luis Suarez, Messi, Ronaldo gibi değiller ki.
Kız bana geri dönmedi.
Kanka herkes hızlı koşabiliyor ki. Bunlar niye hızlı koşamıyor?
Onlar kaleci. Kaleciler oynamıyor ki oyun.
Kanka biz de hızlı koşabiliyoruz.
Ondan sonra böyle mesajlaştığımız zaman
Ama biz kaleci değiliz.
Onlar da koşabilir. Kaleden çıkar.
Hatta ben
Ama bu oyun kanka. Gerçek hayat olsa koşabilirler.
Önceki günü dedim. Söyledim ona yazacağım falan diye.
Bitir hoca bitir.
92'de bitiyor.
O dedi ki bana tersler bak şimdi şey yapmadım. Dedi ben sana tersleyeceğim biliyorum.
Kaç?
Neyse gene de yazdım yani. Bir şey olmaz. Ne olacak zaten.
Yine de sen yine kesin yazdım ya.
Ve maç bitiyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.